Evet sevgili izleyiciler, yine Dumanalan köyündeyiz. beş yüz metrekarelik bir arazinin içerisindeyiz. Cüneyt abimiz ölçüm yapıyor, buldu. Abi buldu mu araziyi?
Tam burası abi. Şurası.
Burası mı?
Şu bölüm.
Kaç metrekare?
beş yüz metrekare. Dumanalan köyünde.
beş yüz mü? Dumanalan köyü. Nasıl güzel mi abi?
Güzel bir, güzel bir arazi.
He?
Yola da aşağı yukarı yüz elli metre.
yüz elli metre değil mi?
Evet.
Buradan nereye görüyoruz abi?
Ana yol.
Bak buradan karşıdan Yörük Keçidere köyü değil mi?
Evet, Yörük Keçidere köyünden geldik.
Dumanalan köyü de bu tarafta. Bak hemen karşıda. Köye kaç metre buradan abi?
Ev kuş uçumu üç yüz elli metre filan.
üç yüz falan. Evet. Evet. Hemen şu tepenin arkasında Gönen var zaten. Şurada bakınız Akçapınar dağları var. Etrafı tamamen ormanla çevrili. Burada ne olur abi?
Burada arıcılık olur. Dediğin gibi bir konteyner koyulur, kafa dinlenir.
Değil mi? Arıcılık olur.
Tatil yapılır. Hafta sonunu geçirir, tedavi olur, gidersin.
Aynen, tatil için geleceksin.
Evet.
beş yüz metre. Güzel işte arazimizden çıktık, asfalta geldik. Ana yolun dibinde. Çok güzel. Çok güzel kır çiçekleri de var. Bak burada abi. Çiçeğe bak be. İşte yol burası. Yolu gösteriyorum. Arazi de hemen hemen şurada bin beş yüz kırk olan, hemen onun üstünde de beş yüz metrekare olan. Ve su sesini de buradan duyuyoruz. Bakınız derenin dibinden su akıyor.